Spesifik bilgileri öğrenmektir. Direkt hayata geçirmenin en kolay yolu direkt kullanacağın bilgilere, direkt hayatında yeri olacak şeyler. Önce ne olduğunu bul. Ondan sonra kitaplardan, eğitimlerden, insanlardan onu öğrenmeye çalış. Bunu önceliklendir. Zihnine o veriyi indirirsen bir uygulama gibi düşün. O uygulamayı indirdiğin an itibariyle o uygulama içine veri çekiyor. Zihninde de öyle. Sen bir keyword yazdın mı zihnine, yani bir kelime, bir bilgi, bir konuyla ilgili biraz bilgi edinmeye başladığın zaman, bir sorgulamaya başladığın zaman bir şeyler keşfetmek için zihnin o konuyla ilgili binlerce veriyi süzüyor, çekiyor sürekli. Yani doğru parametreleri verirsen, doğru soruları girersen zihnine, yani doğru şeyleri merak edersen, doğru şeyler üzerine çaba gösterirsen zihnin o çabaladığın alanla ilgili binlerce veriyi sana indirmiş olacak beynine. Buna implicit learning deniyor. Örtük bellek. Yani senin bu ilgi odağı olduğun, merak ettiğin ve bir şeyler okuduğun şeyle ilgili zihninde bir altyapı oluşuyor. Zihninde bir prime oluşuyor. Yani bir temel oluşuyor. Bu temel oluştuktan sonra da sen bu konuyla ilgili spesifik bilgileri çok daha net bir şekilde öğreniyorsun ve de yapabilir hale geliyorsun. İşte bunun için yapan insanlar hayatında olursa otomatik halde geleceksin. O yapan insanların, yani senin hayalini gerçekleştirmiş insanları rol model alırsan zaten direkt otomatik bir şekilde onların davranış modellerini öğreneceksin. Otomatik olarak öğreniyor. Yani öğrenmenin çok büyük bir kısmı bilinçsiz şekilde gerçekleşiyor. Bilinç dışı olarak gerçekleşiyor. O zaman bilinç dışı öğrenme de en fazla yaşayarak öğrenmekte oluyor. O zaman doğru kişileri yaşantına alırsan ve de yaşantını sürekli değiştirip güncellersen o zaman net bir şekilde çok hızlı bir şekilde öğrenmiş olursun ve de hayatını olduğundan çok daha kolaylaştırmış hale gelip ve işleri de çok daha hızlı bir şekilde yapabilirsin.